Oğlum bakın. Evinizden, ailenizden uzaktasınız. Ama bu sizin abuk subuk hareketler yapmanızı gerektirmiyor. Şimdi size bir soru soracağım. İkincisini tekrarlamayacağım. Anladınız mı? Evet komutanım. Az önce tepemizden bir helikopter geçti. Türü ne? Skorsky! Mırıldanın bakayım biraz. Sağdan say.
Pata pata. Pata pata. Pata pata. Pata pata. Pata pata. Pata pata.
Pata pata son. Aferin. Gelelim asıl meseleye. Oğlum o helikopterin üzerine Şafak altmış üç Şanlıurfa içinden geçeceğim diye kazıyan hanginiz? Hanginiz kazıdı lan? Kanca ortaya çık.
Emredin komutanım.
Sen mi kazıdın lan?
Ben kazımadım komutanım.
Kim kazıdı?
Kimin kazıdığını bilmiyorum. Ben kazımadım komutanım.
Berber.
Emredin komutanım.
Madem helikopter kazınıyor, kanca senin de saçların kazılacak. Ayrıca parkurun etrafında yüz tur atacaksın.
Emredersiniz komutanım.
Berber buraya gel.
Emredin komutanım.
yirmi üç elli dokuzda bu adamın kafasını kazıyacaksın.
Emredersiniz komutanım.
Size gelince yarın bir gün tezkerenizi alıp gideceksiniz. O helikopterle ben kalacağım, anlıyor musunuz? Baş başa ben. Helikoptere ceza verdirmek zorunda bıraktınız. O helikopter tepeye koyulacak. O tepede duracak. Konduk şekilde stabil. Yapmayın bunu ya. Yazıklar olsun kanca. Pata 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 pata.
Şu halimize bak Lazer. Saçları boşuna kazıttık. Çene iyice öne çıktı.
Seni tufaya getirdiler de oraya.
Onu biliyoruz. Ama kimin yaptığına uyanamadık.
Ben bilirim konuyu. Ha şu üçü var ya üçü. Uzun olan helikopter gazıyandır. Konuşurlarken duydum onu.
Cevat mı?
Cevat.
La daha önce niye demedim biliyordun da Lazer?
Ula sormadı ki ba.
Sen de haklısın. Vay Cevat, demek bana oyun yaptı.
Şiirini.
Siktim.
Gel.
Onbaşı Sabit Kanca, emredin komutanım.
Oğlum bir yavaş kanca ya. Otur bakayım şuraya otur. Öğrendim ben senin kazımadığını, otur. Otursana. Kimin yaptığını biliyor musun kanca?
Biliyorum komutanım.
Peki söyler misin bana?
Yakışmaz komutanım.
Lan Nazer söyledi bana. Kurtuluş Savaşı.
bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi iki.
Kurtuluş Savaşı son gazisi.
Emekli Albay Mustafa Şekip Birgör.
Doğu Cephesi Komutanlığı Subay Ver sayısı.
bin dört yüz yirmi beş subay, yirmi bin yüz seksen bir er.
Üçüncü Kolordu Komutanlığı.
dört yüz yetmiş yedi subay, dokuz bin iki yüz elli altı er.
Kastamonu Havalesi Komutanlığı.
yüz kırk üç subay, iki bin beş yüz yirmi yedi er.
Toplamda
beş bin iki yüz otuz iki subay, seksen bir bin iki yüz seksen dört er. Toplam seksen altı bin beş yüz on altı kahraman asker.
Bu! Aferin lan Sabit. Ulan en çok senin bu tarafını seviyorum biliyor musun? Senin gibi dört tane er verecekler bana. Şu dağları mor koyun gibi deler geçer giderim ben. Çavuş yaptım lan seni.
Sağ olun komutanım.
Git terziye diktir rütbeni. İçtima al. Ellerinde yor biraz.
Emredersiniz komutanım.
Şunu da götür. Polat Başçavuş'una ver. Bu da helikopterin kaskosu oğlum. Hasassızlığını falan bozdunuz ya. Hadi. Giderken pata pata git hadi.
Pata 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 pata.
Ulan şunun gibi dört tane askerim olacak. Yarım saatte Vietnam'ı Kamboçya'ya alırım ya.
Bir rüyam var. Güvenmek hayatın en zor görevlerinden biridir. Kimseye güvenmeyen kimseye güven vermez. Güven bir ayna gibidir. Bir kez kırıldı mı kendini hep çizik görürsün. Güven testi yapacağız. Unutma. Sen düşersen herkes düşer. Veysel çık öne. Sadık sen de çık. Muhterem sen de çık. Kapat gözlerini Veysel. Bırak kendini arkaya. Öne, arkaya. Öne. Tamam, geç yerine. Cevat, çık öne. Lazer, geç arkaya. Murtaza öne geç. Kapat gözlerini Cevat'cığım. Bırak kendini arkaya. Öne. Arkaya. Öne. Arkaya. Öne. Arkaya. Ah!
Bu suçu benim üstüme yıktığın içindi. Şimdi seni ayıltırken damacana da boşaldı. Ne yapacağız? He? Hay Allah. Al bakayım şu kapağı. İki kilometre ötede musluk var. Git bu kapakla doldur gel. Damacanayı doldur. Hadi bakayım.
Emredersiniz komutanım.